Çağımız gereği interneti etkin kullanmak büyük avantajlar sağlıyor. Bu alanda web hizmetleri veren işletmenin yetkilisi İbrahim Halil Sugözü anlatıyor.
İbrahim Halil Sugözü, Elazığlıyım. Açıkçası yani 14 yıl Konya'da bulundum. Konya'da araştırma görevlisi olduğum dönemde Konya ile ilgili bir şehir portalı hazırladım. Tabii bu şehir portalı Konya'da alan site olunca bunu ticarileştirme düşüncesi geldi aklımıza. Daha sonra tabii elektronik ticarete yöneldik.
İbrahim Halil Sugözü faaliyet alanlarını detaylandırıyor.
Biz aslında Teknokent'te vermeye başladığımız hizmetleri daha öncesinde alıyorduk. Bir müşteriydik. Tabii o zamanlar com, net, org alan adları çok pahalıydı. İkinci olarak web barındırma. Web barındırmada hakikaten hem pahalı hem hizmet alamıyorsunuz. Birkaç gün sonra size yanıtlar geliyor ve çok sıkıntılar çekiyorduk açıkçası. Elektronik ticaret az önce bahsettiğim gibi site yapımı bir yılda tamamlanamadı açıkçası. Biz de bir anlamda alıcı durumundan satıcı durumuna geçtiğimizde kendi tecrübelerimizden yararlanarak elektronik ticaretle iştigal etmek isteyen müşterilerimize bütün yönetim paneli, tasarımı hazır bir vaziyette 48 saat içerisinde teslim ediyoruz. Elektronik ticaretin şu açıdan güvenliğine bakmak lazım. Birincisi B2B açısından, yani bizim müşterilerimize karşı bizim verdiğimiz güvenlik. İkincisi ise kullanıcıların, yani o e-ticaret sitesinden alışveriş yapacak kişiler açısından güvenlik.
İşletmenin yetkilisi İbrahim Halil Sugözü son olarak müşterilerine yakın zamanda sürpriz projeler sunacaklarını dile getiriyor.
Projelerimiz tabii ki var. Patent aldığımız projelerimiz var. Çalışma yapmaya devam ediyoruz. Teknokent'te devam ediyoruz. Muhtemelen çok yakında da çok sürpriz projelerle duyulacak ismimiz daha çok Türkiye'de daha çok sektörlere hitap edeceğiz. Ayrıca haber sitesiyle ilgili önemli düşüncelerimiz var. Şu an çok hızlı bir şekilde, hummalı bir şekilde çalışıyoruz üzerinde. Hep daha geliştirmek, yani daha iyi hizmet verebilmek için mücadele ediyoruz. Dolayısıyla ve hep geliştireceğiz. Siz de hep daha iyisini göreceksiniz diyorum. Bize gelen müşterilerimiz sürprizlere hazır olsun diyoruz.